Size mezardan gelen sesin hikayesini anlatmış mıydım? Gazetecilik mesleğinde seni en çok ne etkiledi diye sorarsınız, 4 kişilik o ailenin içinde bulunduğu yangın haberi derim. Akşam üzeriydi. Telsiz anonslarını dinliyordum. Çarşı merkezinde bir mahallede yangın olduğu ihbarı geldi. Aracıma atlayıp itfaiyeden önce olay yerine vardım. Kameramı çıkardım. Önce dış çekim yaptım. Birkaç dakika sonra itfaiye ekipleri gelmişti. Vakit kaybetmeden yangına müdahale ettiler. Yangını söndürmeyi başarmışlardı. İçeridekiler için çok geçti. Evde bulunan anne, baba, biri kız, biri erkek çocuk olmak üzere toplamda 4 kişi dumandan zehirlenerek hayatını kaybetmişti. Dördünün cansız bedeni cenaze aracıyla morga götürülürken yaptığım bu mesleği sorgulamaya başladım. Komşulardan öğrendiğime göre ailenin kimsesi yokmuş. Cenazeleri sonraki gün öğle namazına mütakip kaldırılacakmış. Önemli bir işim olmadığı için cenaze namazlarına katıldım. Mezarlığa kadar gidip kürekle mezarlarına toprak attım. Dördünün de cenazesini yan yana defnetmiştik. İnsanlık vazifemi yaptığım için kendimi huzurlu hissediyordum. Cenaze defin işleminin ardından çarşıda biraz oyalandım. Akşam olunca da eve gidip yattım. Sabah olduğunda kapının çalmasıyla uyandım. Kapıyı açtım. Yaşlı bir teyzeydi. Cenazede görmüştüm. Hayırlı sabahlar oğlum. Dün bizim komşuyu defnettik ama mezar bekçisi az önce geldi. Bizim komşuların mezarından gece acayip sesler geliyormuş, dedi heyecanlı bir sesle. Allah Allah, hayrola inşallah dedim. Durum ilginçti. Haber niteliği de taşıdığı için ilgimi çekmişti. Üstümü giyip teyzeyle birlikte mezarlığa gittim. Mezarları inceledik. Mezarlarda herhangi bir bozulma yoktu. Toprak dün attığımız gibi duruyordu. Teyzeyle birbirimize bakıyorduk. Teyzenin endişelenmesini de istemiyordum. En iyisi sen evine git teyzeciğim. Ben bu geceyi mezarların başında geçiririm. Bu vesileyle tam olarak ne olduğunu anlamış oluruz dedim. Teyze bu önerimi onayladı. Tamam yavrum, Allah kolaylık versin. Aman abdestsiz dolaşma. Üşüdükçe de bekçinin kulübesine girip ısın, emi. Tamam teyzeciğim. Teyze ağır adımlarla mezarlıktan uzaklaştı. Giderken de sık sık arkasını dönüp bana baktı. Evden çıkarken kahvaltı bile yapmamıştım. Çarşıya gidip poğaça, simit aldım. Gazetenin bürosuna gidip çay eşliğinde kahvaltımı yaptım. O gün sıradan bir gündü. Resmi ziyaret, açılış haberlerinin haricinde önemli bir olay olmamıştı.
Akşam olunca eve gidip sıkı bir akşam yemeği yedim. Üstümü de kalınca giydim. Tüm geceyi mezarlıkta geçireceğim için hasta olmamam gerekiyordu. El fenerimi de iç cebime koyup yola koyuldum. Mezarlığın girişinde bekçi önümü kesti. Hayrola gazeteci, nereye böyle akşam akşam? Sorma amca, yangında vefat eden ailenin mezarından sesler geliyormuş. İşin aslını öğrenmek için iznin olursa bu geceyi mezarlıkta geçireceğim. Doğru ya, sesleri kulaklarımla duydum oğlum. Tabii buyur geç. Kameranla da çek ki herkes görsün, işitsin. Tamam amca. Üşürsem yanına uğrar, bir bardak çayını içerim. Tabii ki oğlum, her zaman gel beklerim. Bekçinin meraklı bakışları arasında ailenin mezarlarının başına ulaştım. Yerde bir taş bulup oturdum. Saat gecenin 12'siydi. Henüz bir ses, bir kıpırtı yoktu. Vakit geçirmek için cep telefonumu açtım. Sosyal medyada dolaşırken derinden gelen boğuk iki ses işittim. Birileri tartışıyor olmalıydı. Telefonu kapattım, el fenerini açtım, etrafı kontrol ettiğimde kimseyi göremedim. Bir süre sessizce bekledim. Ayağımın altından bir şeyler kıpırdıyordu. Sanki yerin altından bir şeyler hareket ediyordu. Çok korkmuştum. Koşarak bekçi kulübesine gittim. Olanları bekçiye anlattım. Bekçi derin derin düşündükten sonra acaba mezar mı çöktü? Kürekçiler yarın geldiğinde mezarları açtırıp baktırayım dedi. O geceyi bekçinin kulübesinde geçirdim. Sabah olduğunda bekçinin kürekçiler diye tarif ettiği mezar kazıcılar geldi. İmamla birlikte ailenin mezarına gittik. Sırasıyla önce annenin, sonra babanın, sonra erkek çocuğun, daha sonra da kız çocuğun mezarlarını açtılar. O an gördüklerime inanamadım. Cenazeler bir gün önce defnettiğimiz yerde değildi. Kız çocuğunun olması gerektiği yerde anne, annenin olması gerektiği yerde de kız çocuğu yatıyordu. Çocuklar anneye babalarının tam ortasındaydı. Oysa dün akşam böyle defnetmemiştik. Bu duruma çok şaşırmıştık. Hep birlikte meraklı gözlerle imama baktık. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorduk. İmam efendi cenazeleri bu haliyle bırakmamızı, mezar taşlarının yerlerini değiştirmemizi söyledi. Öyle de yaptık. Bu olaylar olurken fotoğraf ya da video çekmek aklımın ucundan bile geçmedi. Haber sevdasında unutmuştum. Birkaç gün sonra bekçiyi ziyaret ettim. Mezardan ses gelip gelmediğini sordum. O günden sonra hiç ses gelmemişti. Duyduğum o sesler meğerse ailenin yer kavgasıymış.